Merhaba arkadaşlar. 6 Ocak Şanlıurfa yarış tahminleri analizlerimizle beraberiz. Her zaman söylediğim gibi gerek kendi çalışmalarımız gerek saha içerisindeki arkadaşlardan aldığımız bilgileri, duyumları sizlere aktarmaya çalışıyoruz. <clears throat> Ancak at yarışının garantisi hiçbir zaman yoktur. Yani her gün altılı yakalarım diye, oyun yakalarım diye bir şey yoktur. Keşke de öyle olsa. Gerçekler bunlar benim için gerçeklerdir. Biz tuttuğumuz, takibimizdeki atları sizlere aktarıyoruz. Arkadaşlardan, saha içerisindeki arkadaşlardan aldığımız bilgileri sizlere aktarıyoruz. Tabii siz her zaman dediğim gibi tuttuğunuz atları mutlaka ve mutlaka yazın. Yani belki bizim tutup sizin tutmadığınız at olabilir. Sizin tutup bizim hiç tutmadığımız, söylemediğimiz at olabilir. Mutlaka atlarınızı ekleyin arkadaşlar. Bizi dinlerken size doğru atları aktardığımızı düşünüyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah beraber güzel oyunlar kurarız, yakalarız. Arkadaşlar, Urfa'da 9 yarışlık bir program var. 2 altılı ganyan var. Bir yarışlara baktığın zaman birbirinden zorlu yarışlar arkadaşlar. Yani gerçekten zor koşular. Özellikle Meydinler. Meydinler ben sürekli söylüyorum, doğuda zor yarışlardır. Meydinlerin çok olduğu bir yarış zordur. Ama inşallah tuttuğumuz gibi, aktardığımız gibi gelir. Yazdığımız gibi gelsin. Yani biz altılıyı yakalamayalım da altılı bizi yakalasın diyeyim arkadaşlar. Günün birinci koşusu Maiden. 3 yaşlı Arapların 1700 metre mesafeli bir yarışı. Ben bu yarışta ilk şansı 12 numara Zafer Şah'a veriyorum arkadaşlar. İkinci şansı üst üste ikinci ikinci olduktan sonra son yarışında 5. kalan 1 numara Uçan Halil. Sırasıyla 4 numara Ersin Bey ve son olarak 9 numara Sezar'ım diyorum. Bu safkanların bu yarışa yeterli olduğunu düşünüyorum. Tabi tuttuğunuz atlar varsa dediğim gibi mutlaka yazın arkadaşlar. Günün ikinci koşusu şart 2 4 yukarı Arapların 1700 metre kum bir yarışı.
Ben bu yarışta 2 numara Göktekinoğlu'nu günün bankosu olarak öneriyorum. Göktekinoğlu son Urfa'da ikinci kalmıştı. Kısa vade yarışta. Yani bugünkü gruba baktığımız zaman geçen Doğu'nun en iyi arabatların içerisinde fotoda ikinci kalmıştı. Bu grubu geçmesi, bir önceki yarışlarına kıyaslan geçmesi gerekir. Bu yarışı kazanması lazım. Tabi at yarışının garantisi yoktur. Herkes kazanmaya koşuyor arkadaşlar. Günün bankosu olarak 2 numara Göktekinoğlu'nu öneriyorum. Günün 3. koşusu Maiden. 3 yaşlı Arapların 1700 metre mesafeli yine bir yarışı. Ben bu yarışta yarış hayatına bu yarıştan başlayacak olan 11 numara Son Demirkır'ı ilk safkan olarak öneriyorum. Galoplarına baktığımız zaman yani mükemmel galoplarla hazırlanmış arkadaşlar. Hazır mesafeden etkilenmese bu safkan kazanır yarışı, öyle diyeyim. Tabii ki mesafenin 1700 oluşu, hani ilk yarışı olması etkileyebilir. Ancak mesafe 1300, 1400, yani biraz kısa olsaydı 1200, bu safkanı sizlere tek olarak önerecektim. Mesafenin uzun olması biraz düşündürdü. İlk şansı 11 numara Son Demir Kıra veriyorum. İkinci şansı 3 numara Doğan Pençesi. Sırasıyla 2 numara Ay Şimşek'in oğlu, 4 numara Edipan ve son olarak 10 numara Son Kral diyorum arkadaşlar. Bu safkanları beraber değerlendirelim. Tuttuğunuz atlar varsa mutlaka yazın. Ancak ben aldığım duyumlar, çalışmalar, analizlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu handikap 13. 3 yaşlı İngilizlerin 1300 metre mesafeli bir yarışı. Aslında altılıya baktığın zaman altılı ganyan zor gözüküyor. Biz bunu daha basite çevirelim şeyini yapıyoruz arkadaşlar. Yani ben bu yarışta aslında 7 numara Hat Demirkır bir önceki 3 yarıştan birini kazanmış. Son iki yarışı dördüncü, dördüncü. Bu gruba göre daha iyi grupla koşmuş. Yani risk yapmak isteyen arkadaşlar bu safkanı tek atabilirler.
Ancak rakip olarak 1 numara Ada Suyum, 4 numara Cosmic Gold, 3 numara King Hakan, 6 numara Yerbaşı, 12 numara Ömer Hat diyorum arkadaşlar. Tabi yazmak isterseniz 2 numara Avcıoğlu, 10 numara Kartepe Güzeli. Yani dediğim gibi ben risk yapmak isteyen arkadaşların 7 numara Hat Demirkır'ı tek yazmasını risk yapabilirler. Tabi biz daha basite çevirmeye çalışıyoruz altılıyı. Yani baktığın zaman bir önceki ilk yarışını Urfa'da kazanmış. Son iki yarışı şartlı yarışlarda dördüncü dördüncü. Günün 5. koşusu 5 yukarı Arapların handikapı 15, 1200 metre kum bir yarışı. Ben bu yarışta ilk şansı 4 numara Winterfell diyorum. Diyarbakır'da koşmuş olduğu yarış çıktığı gibi bitirdi. Daha önce Urfa'da bir yarış gördü. Düzlüğe geldi. Yarın için çıktığı gibi bitirebilir arkadaşlar. Yani rakip olarak 1 numara Çelik Mavi, 3 numara İlkayoğlu, 5 numara Baba Joker. Tabi sizin tuttuğunuz varsa mutlaka yazın arkadaşlar. Bizim önereceğimiz, tuttuğumuz atlar bunlardır. Çok bütçeniz dahilinde şey olursa 2 numara Mirzinar'ı da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Günün 6. koşusu şart 4, 3 yukarı İngiliz dişilerin 1700 metre kum bir yarışı. Ben bu yarışta benim de bir safkanım koşuyor, Prenses Sabah. Ancak ben yarışı incelediğim zaman yani böyle herkes kazanmaya koşuyor. Şimdi bana sorun ne diye koşuyorsun? Birincilik için koşuyorum. Ama hayatında bir gerçekleri var. Kalite farkı var. Yani baktığım zaman Gülmatra benim tekimdir arkadaşlar. Bankomdur. Hani bu gruptan üstün bir safkan. Tabii ki koşan tüm safkanlar birincilik için koşuyor. Yani dediğim gibi benim kendi atım da koşuyor. Birincilik için koşuyoruz. Ancak hayatın bir de bir gerçek yönü var. Bu safkan bu safkanlardan daha kaliteli. Ama geçilmez bir at yoktur. Her at birinciliğe koşuyor arkadaşlar. 8 numara Gül Matra benim bankomdur. Günün 7. koşusu şart 3. 4 yaşlı Arap dişilerin 1300 metre kum bir yarışı. Günün zorlu yarışlarından biridir arkadaşlar. Ben Maiden'le dişi yarışları ben de sürekli zordur.
Ben bu yarışta ilk şansı 1 numara Safiş diyorum. Sırasıyla 5 numara Kızım Hilal, 6 numara Ay Doğmuş, 9 numara Gülbaharım, 11 numara Uçan Asya, 12 numara Uçarlım Kız ve son olarak 2 numara Şekerli Yıldız diyorum. Tabi dediğim gibi arkadaşlar, tuttuğunuz atlar varsa mutlaka ekleyin, yazın. Günün 8. koşusu yine Maiden. 3 yaşlı Arapların 1700 metre mesafeli bir yarışı. Yani Maidenler zor yarışlardır. Ancak ben bu yarışta uzun mesafeleri seven 1 numaralı Son Martoğlu. Yani bana göre günün alternatif bir tekidir. Hani diğer teklerimizi beğenmezseniz Son Martoğlu'ndan tercihinizi kullanın arkadaşlar. Rakip olarak yine bu yarıştan yarış hayatına başlayan anneden Ege Berk'in anne kardeşi olan 8 numara Son Atış diyorum. Tabii ki bütçeniz dahilinde daha karabalık tutmak isterseniz 6 numara Küçük Şimşek'in oğlu, 5 numara Jetemo ve 3 numara Aşkar Devzade diyorum. Ancak dediğim gibi diğer teklerimizi beğenmeyen arkadaşlar, risk yapmak isteyen arkadaşlar, yani 1 numara Son Martoğlu bana göre uzun mesafede bu safkanları geçer. Elazığ'dan beri Meydinden bu yarış çıkar, bu yarış çıkar diye hep şey yapıyoruz. Olmadı. Yarın için Meydin'e veda eder diye düşünüyorum arkadaşlar. Günün 9. ve son koşusu Handikap 14. 4 yukarı İngilizlerin 1300 metre kum bir yarışı. Bu yarışa baktığın zaman arkadaşlar, kalite safkanlar çok ağır kilo. Yani yarışta biraz daha kalite olan, ön tarafta bir adım daha önde olan safkanlar ağır kilo. Karabalık bir yarış. Ben bu yarışta ilk şansı 12 numara Baba Nasuhi diyorum. Sırasıyla ekro koşmuş olan 8 numara Serdarkan ikinci şans veriyorum. Üçüncü şansı ağır kilosuna rağmen 3 numara Hawaii Storm diyorum. Tabii ki bu safkan bu kadar ağır kilo olmamış olsaydı benim favorimdi arkadaşlar. Sırasıyla 11 numara Baba Sergen, 9 numara Koç Volkan ve son olarak 1 numara Flamboyant diyorum.
Tuttuğumuz atlar, aldığımız duyumlar bu şekil arkadaşlar. Günün ikinci koşusunda 2 numara Göktekinoğlu bankomuz. Günün dördüncü koşusunda 7 numara Hat Demirkır alternatif bir tekimiz. Günün altıncı koşusunda 8 numara Gül Matra bankomuz. Günün 8. koşusunda 1 numara Son Martoğlu yine bir tekimiz. Alternatif bir tekimiz arkadaşlar. Şansınız bol olsun. Allah'a emanet olun. Bizi dinlerken kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar.